Birinci soru. Şimdi paralel kenar bu ikisi paralel olduğu için aynı yöne bakan açıların toplamı ters yöne bakan açıların toplamına eşittir. Yani 25 artı x eşittir 80. Buradan x eşittir 55. Birinci sorunun cevabı C. 2. Paralel kenar olduğu için 8 ise 8. Alfa alfa ise iç ters açıdan alfa. O zaman ne olur? Burası 8 ise EC de 8'dir. Şurası 10 olduğuna göre o zaman x artı 8 10 ise x eşittir 2. Doğru yanıt B. 3. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı. Şunun karesi şu çarpı bunun tamamı. Yani x kare eşittir 4 çarpı 9. Buradan x kare eşittir 36. X eşittir 6. Doğru yanıt C. 4. Şimdi katladığımız için şu 6 ise şurası da 6. Burada 6. Şimdi ben şuraya alfa desem şuraya alfadır. Alfa. Şimdi buraya beta dediğimde alfa artı beta nedir? 180. O zaman bu alfa ise şura ne olur? Beta. Şimdi şuraya teta dersem teta. Şurada ne olsun? İşte A olsun. O zaman burada A olur. Şimdi teta'nın karşısı 6. Teta'nın karşısı 6. O zaman bu iki üçgen nasıl üçgendir? Eş üçgenlerdir. Dolayısıyla şimdi DK dediğimiz neydi? 8. Yani beta'nın karşısı 8 ise şurada da beta'nın karşısı ne olacak? 8 olacak. Bizden paralel kenarın çevresini istiyor. 6 artı 8 çarpı 2. Ne olur buradan? 28 birim. Yanıt C. 5. Şimdi paralel olduğu için ters açıdan şura ne olur? Dik olur. O zaman 8, 17 bura ne olur? 15 üçgen olur dik üçgenden. 25, 15 ise bura ne olur? 20. O zaman 8x artı 8 eşittir 20'dir. Buradan x ne olur? 12. Yanıt B. Altıncı soru. Şimdi ADK 8 birim. KLB 4.
DCL istiyor. Şimdi üçgenlerde de görmüştük. Bu 4. Şura S ise bu alanda ne olur? S. Çünkü taban aynı, yükseklik aynı. Paralel olduğu için. Şimdi şuraya ben T dersem, bak şurası yarı alan. Yani S artı 12 eşittir. Buradaki yarı alan S artı T. S'ler giderse T eşittir 12. T dediğim nedir? DLC zaten bizden istenen yer. Doğru yanıtımız B. 7. Şimdi AK, AK neresi? 3. 4. Şimdi bunu bunun üzerine katladığım için şu ne olur? Açıortay olur. O zaman şurada ne olur? Açıortay. Yani alfa alfa şura ne oldu? Alfa oldu. 4 ise burası ne olur? 4. 4 ise bura ne oldu? 5. Bir saniye. 4. Şöyle bir dursun burası. Şimdi üste katladım. Bu uzunluğumuz neyse şurası o oldu aynısı. Şimdi buraya alfa alfa dedim katlandığı için. Bu 4 ise şurası da 4 oldu. Şimdi alan istiyor. Nereden alan diyor? A, E, B, D. A, E, B, D. Şu alanı komple istiyor. Şimdi şuraya ben A 7 diyeceğim. O zaman dolayısıyla şurada 7 olur. Komple. Alan ne olur o zaman? 7 çarpı 7 bölü 2. Şu dörtgen alanı. 49 bölü 2. Doğru seçeneğimiz C. 8. soru. Şimdi şuraya ben alfa dersem katladığım için bura alfa olur. Şuraya beta diyorum. Şimdi alfa artı beta 180. Bura alfa ise şura ne olur? Beta. Şimdi ben buraya teta desem şurası da ne olur? Teta. Şurada ne olsun? A olsun. A olsun. Şimdi şu kenar B ise bu kenar B, burası da B. Gördüğünüz gibi şimdi şu üçgenle bu üçgen nasıl üçgen oldu? Eş üçgen oldu. A'nın karşısında ne var? 6. A'nın karşısında ne olmak zorundadır? 6. O zaman 6 artı x eşittir 10'dur. Buradan x ne çıkar? 4. Doğru seçeneğimiz C.
9. Şimdi DE'ye K desem EC nedir? 3K. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben şuraya şu ikisi birbirine eşit. Rahat bölelim diye buraya 3S desem şu alanda ne olur? 3S. Şuraya baktığımda şu köşeden 3K'ya 6S geliyorsa K'ya ne gelir? 2S gelir. Şimdi yarı alanı nedir bunun? 8S. Bundan kaç tane? Öbür yarısı da 8S. 2 tane var. Kime eşit olacak? 96'ya. 2'ye böldüm 48. 8'e böldüm S nedir? 6. Benden istenen nedir? Boyalı bölge AEK 3S. 3S'i soruyor. O zaman ne olur? 3 çarpı 6'dan 18 birim kare. Doğru yanıt D. 10. Şimdi şöyle uzatırsam bu şekli daha kolay olsun diye söylüyorum. Şimdi buna K, K desem, şimdi şu üçgenle bu üçgen eş üçgen olduğu için burada ne olur? 2K olur. Şimdi burası ne oldu? X artı 4 eş üçgenlikten. Şurası da x artı 4. Şimdi şurada bir kelebek var. Yani benzerlik. X'in 2x artı 8 oranı, K'nın 3K oranı. Buradan ne olur? 3x eşittir 2x artı 8. Buradan x eşittir 8. Doğru yanıtımız D. 11. soru. Şimdi şu 3 parça eşit. Burada da şu 4 parça eşit. O zaman bana hem 3'e hem 4'e bölünebilen bir sayı söyleyin dersem ne dersiniz? 12x derim. Şimdi 4x, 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 3x, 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 3x. Şimdi şu iki üçgen nasıl üçgendir? Benzerdir. Şimdi bunun yüksekliğine 3h desem, şunun yüksekliğine ne derim? 4h. Şimdi APR, APR şurası. Neymiş? 4 birim kare. Yani 4h çarpı 4x bölü 2 eşittir 4. 4'ler gitti. 2 ile de şu gitti. 2. Hx ne oldu buradan?
1 bölü 2. Ne istiyor bizden? Paralel kenarın alanı. Paralel kenarın alanı ABCD 12x çarpı 7h'tır. Şimdi 12 çarpı 7 XH da neydi? 1 bölü 2. Şu gitti 6. Ne olur buradan? 42 birim kare. Doğru yanıt B. 12. soru. Şimdi BC açıortay burası. Şimdi BC'ye 3K desem DC nedir? 4K'dır. Şimdi AED nedir? 21. BCE kaç eder BCE? Şurası 18. Şimdi bir şey söyleyeyim. Şu yükseklikle açıortaydan dolayı şu yükseklik eşittir. Dolayısıyla 3K'ya gelen alan 18 ise 4K'ya gelen alan nedir? 24. Şimdi bu ikisi yarı alandır. Yani 21 artı 18 ABE'ye de S desem bu kime eşit olacak? S artı 24'e. Şu ikisi gitti 6. Buradan S ne çıkar? 15 birim kare. B. 13. soru. Şimdi AGB kaç etti? 15 verilmiş. BCL 18. EKG 4. KLF istiyor. Şimdi buraya ben T desem, şuraya da S desem. Şimdi 4 artı S artı 18 yarı alandır. Yarı alan. Benzer şekilde T artı S artı 15 de yarı alandır. S'ler gitti. 22 eşittir T artı 15. T ne oldu? 7 birim kare. Doğru yanıtımız D. 14. Şimdi DEK. Burası nedir? 4. ELC 10 alan olarak söylüyorum. Alan ABC neymiş? 64 birim kare. Bizden nereye istiyor? Şu kısmı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi şuraya ST desem. Şimdi şöyle paralel çektiğim zaman şimdi S artı 4 artı 10 artı T bize yarı alanı verir. 32. Buradan S artı T 14 çıkardığım zaman ne olur? 8, 18. Şimdi alan ABCD S artı T artı alan AKLB. Şura 64'tür. Bura 18'dir. Alan AKLB. O zaman çıkarırsam ne olur? 40, 44, 46 olur. Yani alan AKLB 46 birim karedir. Doğru yanıtımız C. ABC 15. soru. ABC'de bir paralel kenar biçimde karton şekil 1'deki gibi D köşesine AC köşegen üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Üzerine katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şurası alfa ise bu alfa. Şu açımız beta ise şurada ne olur? Beta. Şimdi paralel kenarın çevresi AED üssü üçgenin çevresinin kaç katına eşittir? Şimdi bura alfa ise burada ne olur? Alfa olur. Şimdi ben buraya A desem şurası nedir? A. Şimdi çevre başka ne verilmiş bize? Şöyle bir bakayım. Şimdi ben buraya x desem o zaman şura x olacağı için şu kısım ne olur? X eksi a olur. Buraya b dersem burası ne olur? B. Şimdi paralel kenarın çevresi ne oldu? 2 tane b artı x oldu. Eşittir AED. Şimdi şu çevreyi toplamda A'lar giderse ne olur? B, yani B artı x oldu. Dolayısıyla bu paralel kenar kaç kat oldu bunun? 2 kat olmuş oldu. Yani bura B eksi x, şöyle söyleyeyim. Alan A, alan diyorum. Çevre ABCD eşittir 2 çarpı çevre AED üssüdür. Doğru seçeneğimiz E.
16. soru. Şimdi 8 ise burası da ne olur? 8. Şimdi şu üçgenin alanı, şimdi şöyle yüksekliği neyse buradan çizilen yükseklik de odur. Yani şu taradığım alanların ikisi de birbirine ne olacak? Eşit olacak. Şura nedir? 12. Şimdi ben buradan bir dik çekersem şura ne olur? X bölü 2 mi? Şimdi şu alan, yani DKC alanı alan KCB'ye eşittir. O zaman burada ne olur? X bölü 2 çarpı 12 bölü 2 eşittir 3 çarpı 8 bölü 2. 2'ler gitti. Şu 2 ile de bu gitti. 6. 24'ü 6'ya bölersem 4. Doğru seçeneğimiz A.